Figür tabii ki yani bir imparator nasıl durmalı, neyi ifade etmeli ya da hangi mesajları vermeli bakımından her imparatorun kendine özgü duruşları ve portreleri mevcut. Roma döneminde, imparatorluk döneminde özellikle Augustus'ta başlayan bir simgesel bir portreler görülmekte. Bu portrelerde de en belirgin özellik tabii birincisi imparatorun nereye baktığı önemli. İkincisi yüz ifadesinde işte yaşlı mıdır, genç midir, bilgin midir ya da işte atıyorum imparator daha böyle acemi ya da daha sert, daha agresif bir mesaj mı veriyor? Hepsini portrelerde görebiliyoruz. Özellikle sikkelerde bu daha çok belirgin olmakla birlikte heykellerde de bu genel duruşun ifade ettiği simgesel mesajlar mevcut. Tabii ki heykellerin yeni bir kazı alanında bulunmasıyla ilgili yani çok alternatif var o heykelle ilgili düşüncelerimizi söyleyebileceğimiz. Birincisi nerede olduğu, nerede bulunduğu çok önemli. Hangi katmanda bulunduğu. Mesela biz katman diyoruz. Özellikle kazı alanlarında biz katmanları takip ederek kazı yapıyoruz. Bu katmanları biz nasıl ayırıyoruz? Atıyorum Roma dönemi katmanı, Bizans dönemi ya da işte atıyorum klasik Yunan ya da işte daha eskiye gidersek höyüklerde mesela işte yani bu sefer tabaka olarak ayırıyoruz onları. Bu işte hangi katmanda bulunduğu çok önemli ya da işte atıyorum heykelin yanında ne vardı? <clears throat> Çıkan malzemeler nelerdi? Ya da işte heykelin taşıdığı atribüler, elinde ne vardı? İşte ayak yapısı ya da ayakkabısı nasıldı? Ya da işte üzerindeki zırh var mı yok mu? Tüm bu özellikleri heykeller üzerinde görebilirsek değerlendirme yapıyoruz tabii. Ya işte bu heykelin hangi kültüre ait olduğu çok önemli. Yani mesela klasik Yunan'da söylediğiniz tam tersi. Erkek figürler daha güzel tasvir edilebiliyor. Yani figürün kime ait olduğuyla, o yapının, eserin kime ait olduğuyla çok önemli. Yani mesela bir Afrodit'i tasvir ederken çok dediğiniz gibi güzel özellikler ortaya konulurken bir Demeter'de bu işte daha savaşçı, daha böyle sert kimlikle tasvir edilebiliyor. Yani bu dediğim gibi taşıyan tanrıçanın ya da tanrının kime ait olduğuyla eşdeğer bir özellik.
Geriye gidiyoruz, yani sosyal açıdan geriye gidiyoruz diye düşünemeyiz tabii. Daha çok çok farklı bir, daha olması gereken bir şeydeyiz, statüdeyiz. O dönemlere bakıldığında tabii bu sosyal yaşam ya sosyal kavram heykeller üzerine bakıldığında da oldukça net bir şekilde görülmekte. İşte kadına verilen değer, erkeğe verilen değer olarak da görülebilmekte. Mesela Roma döneminde kadın heykellere çok fazla rastlanmaz ya da Roma döneminde olması gerektiği gibi gösterilen daha reel heykeller. Mesela kişi çok yaşlıysa o bütün özellikleri verilmiş ya da işte kişi çok yorgun ve ölüme yakın bir haldeyse o özelliklerin olduğu gibi verildiği bir dönem Roma dönemi ama klasik Yunan'da tam tersi bir mesaj veriliyor heykellerde. Yani çok genç olsun, çok güzel olsun, çok güçlü olsun gibi özellikler verilebiliyor. Dolayısıyla heykellere bakıldığında bu gerçekten böyleymiş diye bir tabir tam olarak söylenemez. Bu da işte o dönemin özelliklerini, o dönemin hangi şey taşıdığına, mesajları taşıdığını tam olarak veren heykeller de var ama vermeyen heykeller de var. Yani.